Olduğuna göre tanjant x kaçtır? İçler dışlar çarpımı yaparsak önce beş ile çarpıyorum. on beş sinüs x eksi beş kosinüs x eşittir üç ile çarpıyorum. altı sinüs x eksi dokuz kosinüs x. altı sinüs x'i sol tarafa, eksi beş kosinüs x'i de sağ tarafa gönderelim. Bu durumda dokuz sinüs x eşittir eksi dört kosinüs x olur. Kosinüs x'i eşitliğin diğer tarafına sinüs x'in altına gönderelim. Böylece burası sinüs x bölü kosinüs x olur. dokuzu da eşitliğin diğer tarafına eksi dördün altına gönderelim. Burası da eksi dört bölü dokuz olur. Sinüs bölü kosinüs tanjant olduğuna göre tanjant x eşittir eksi dört bölü dokuz olur. Olduğuna göre f pi bölü altı kaçtır? Bize f pi bölü altı, pi'nin de yüz seksen derece olduğunu düşünürsek yüz seksen bölü altıdan f otuz derecenin sorulduğunu düşünebiliriz. Böylece fx fonksiyonda x gördüğümüz yere otuz derece yazmayı planlıyoruz. Fakat öncesinde ifadeyi düzenlemek istiyoruz. Düzenleme işlemi bittikten sonra yerine yazacağız. Sinüs pi eksi x'e bakalım. Pi yüz seksen olduğuna göre, yüz seksen derece olduğuna göre yüz seksen eksi x olur. yüz seksen dereceye göre yazıldığı için fonksiyonu değiştirmiyoruz. Sinüs açımız x olduğu için burası x. yüz seksenden bir şey çıkardığımız için ikinci bölgedeyiz. İkinci bölgede sinüsün işareti artı olduğuna göre artı sinüs x'e eşit olur. İkinci ifadeye bakalım. Kosinüs pi bölü iki artı x'e, pi bölü iki doksan olduğuna göre doksan derece artı x. doksan dereceye göre yazıldığı için fonksiyonu değiştiriyoruz. Kosinüs sinüs oldu. Buradaki açımız x. doksana bir şey ilave ettiğimiz için ikinci bölgede olduğumuzu düşünüyoruz. Bu bölgede kosinüsün işareti eksi. O halde eksi sinüs x'e eşit olmuş oldu. Bunları şimdi yerine koyalım. Sinüs yüz seksen eksi x yerine sinüs x yazıyoruz. Eksi beş çarpı kosinüs doksan artı x'i de ne olarak elde ettik? Eksi sinüs x. Eksi ile eksinin çarpımı artı olacağına göre burası üç sinüs x artı beş sinüs x. Böylece sekiz sinüs x olur. Şimdi x yerine otuz dereceyi koyalım. O halde buradan f otuz derece sekiz çarpı sinüs otuz dereceden sinüs otuzun değeri bir bölü iki olduğuna göre sekiz çarpı bir bölü ikiden cevabımız dört olur.
İfadesinin eşiti aşağıdakilerden hangisidir? Solda ve sağda her iki terimin içerisinde de sinüs x görüyoruz. İfadeyi sinüs x parantezine alabiliriz. bir bölü bir artı kosinüs x eksi bir bölü bir eksi kosinüs x. Parantez içerisinde payda eşitleyelim. bir artı kosinüs x'i bir eksi kosinüs x ile bir eksi kosinüs x'i de bir artı kosinüs x ile çarpabiliriz. Ortak payda da yazmak istiyoruz. bir eksi kosinüs x'i bir ile çarptık. Kendisi oldu. Eksi işaretine dikkat edelim. Bir taraftan eksi işaretini dağıtacağız. bir artı kosinüs x'i bir ile çarparsak kendisi olur. Eksi işaretini de dağıttığımızda eksi bir eksi kosinüs x olur. Paydamız bir artı kosinüs x ile bir eksi kosinüs x'in çarpımı olur. Sinüs x'i şimdilik bekletelim. Her defasında yazmayalım. Üst tarafta artı bir ile eksi bir sadeleşti. Eksi iki kosinüs x. bir artı kosla bir eksi kosun çarpımı iki kare farkı olur. A artı B çarpı A eksi B biçiminde iki ifade var. Bu da A kare eksi B kare eşit olur. Yani birin karesi eksi kosinüs x'in karesi. Bunun da ne olduğunu biliyoruz. bir eksi kos kare x'in sin kare x olduğunu biliyoruz. Sin kare x ile kos kare x'in toplamının bir olduğunu hatırlatalım. Bunu ara ara kullanıyoruz ve trigonometrinin çokça kullanılan özdeşliklerinden biri olduğunu da hatırlatıyoruz. O halde ifademizin son hali şu an için eksi iki cos x bölü sin kare x oldu. Şimdi parantezin dışarısındaki sinüs x'i de hatırlayalım. Çarpı sinüs x yazalım. Böylece sinüs x'lerden birer tanesini sadeleştirirsek, şöyle karenin üzerini çiziyorum. Payda da bir tane kaldığını göstermek için. Geride ne kaldı? Eksi iki kosinüs x bölü sinüs x. Kosinüs bölü sinüs de kotanjant olduğuna göre o halde eksi iki kotanjant x diyebiliriz ifademizin eşitine. A B C bir üçgen, B D'nin A C'ye dik olduğu şekilde de gösterilmiş. B D uzunluğu on iki, A C uzunluğu on beş birim. Tanjant A bölü bu açının tanjantının tanjant C bu açının tanjantına oranı iki bölü üç olarak verilmiş. Buna göre tanjant A B C yani A B C üçgenindeki B açısının tanjantını arıyoruz. on beş birimlik kenarın üst bölümünün uzunluğuna x dersek alt kısmın uzunluğu on beşten çıkarırsak on beş eksi x olur. Tanjant A'ya bakalım. Bunun için A açısının içinde bulunduğu A B D dik üçgenine bakabiliriz.
A açısının karşısında on iki, komşusunda da x'i gördüğümüze göre tanjant A karşı bölü komşudan on iki bölü x olur. Bölü tanjant C'ye bakalım. Bunun içinde B D C dik üçgenine gidiyoruz. C açısının içinde bulunduğu. Yine karşı bölü komşudan on iki bölü on beş eksi x olur. on ikileri sadeleştirebiliriz. Alttaki kesri de ters çevirdiğimiz zaman on beş eksi x bölü x olur. Cevap neydi? iki bölü üç. Buranın sonucu içler dışlar çarpımı yaptığımızda kırk beş eksi üç x eşittir iki x, beş x eşittir kırk beş. Böylece x değerini dokuz olarak elde etmiş olduk. Şekle gidelim. X dokuz olduğuna göre burası dokuz olur. Burası da altı olur. dokuz, on iki, on beş özel üçgenini biliyoruz. üç, dört, beş üçgeninin üç katı büyüklüğündeki üçgen. Böylece A B C üçgeninin ikizkenar bir üçgen olduğunu da görmüş olduk. on beş birim, on beş birim. İkizkenarları bunlar olduğuna göre taban açıları da B ve C açıları olur. Böylece B ve C açılarının eş olduğunu söyleyebiliriz. İkizkenar üçgenin taban açılarının eş olduğunu biliyoruz. Bize B açısının tanjantı soruluyordu. Şu şekilde ifade edebiliriz. Tanjant B. O halde B ve C açıları eşit olduğuna göre bunu aynı zamanda tanjant C olarak da okuyabiliriz. Tanjant C'yi de B D C dik üçgen içerisinden bakabiliriz. Karşı bölü komşudan on iki bölü altı, bu da iki olur. Olduğuna göre A'nın alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır? Bir açının kosinüs değerinin eksi bir ile bir aralığında olduğunu biliyoruz. O halde üç x açısı için de kosinüs değeri, bu açının kosinüsü eksi bir ile bir aralığında olmalı. Bu ifadeyi soruda verilen ifadeye benzetmeye çalışacağız. Bunun için ilk olarak beş ile toplamayı düşünüyoruz. Böylece eşitsizliğin her tarafına beş ilave ediyoruz. Bunun eşitsizliği bozmayacağını biliyoruz. Her tarafa aynı sayıyı ilave ettiğimiz için beş eksi bir dört olur. Burası beş artı kosinüs üç x. Burası da altı oldu. Son olarak payda da iki görüyoruz. O yüzden biz de her tarafı iki ile bölmek istiyoruz. iki pozitif bir sayı olduğu için eşitsizlik yön değiştirmeyecektir. O yüzden bunun üzerinde işlem yapıyorum. Bölü iki, bölü iki, bölü iki. dört bölü iki, iki oldu. Burası bize soruda A olarak ifade edilen sayı.
küçük eşit üç oldu. A'nın alabileceği tam sayı değerlerinin toplamı kaçtır diyor. O halde buraya baktığımızda A'nın iki ve üç olabileceğini görüyoruz. O halde bunların toplamı da beş olur. İşleminin sonucu kaçtır? Öncelikle ifademizi şuraya da alalım. İfadeye baktığımızda kotanjant beş, kotanjant on, kotanjant on beş şeklinde açıların derecelerinin beşer beşer arttığını görüyoruz. O halde kotanjant seksen beşten hemen önceki terim kotanjant seksen olmalı. Birbirini doksan dereceye tamamlayan açılardan birinin tanjantı diğerinin kotanjantına eşitti. O halde kotanjant seksen beş yerine tanjant doksana tamamlarsak beş yazabiliriz. Kotanjant seksenin yerine de tanjant on yazabiliriz. Kotanjant beş ile tanjant beşe bakalım. Aralarda hep çarpma işlemleri olduğuna göre istediğimiz iki terimi öncelikle çarpabiliriz. Kotanjant beş ile tanjant beşin çarpımı ne olacaktır? bir. Herhangi bir açının tanjantı ve kotanjantı çarpma işlemine göre birbirinin tersi olduğuna göre, yani birinin değeri a bölü b iken diğerinin değeri de b bölü a olduğuna göre çarpma işleminin sonucu daima bir olacaktır. Aynı şekilde kotanjant on ile tanjant onun çarpımı da birdir. beş dereceden seksen beş dereceye kadar burada kaç tane terim olduğunu anlamaya çalışalım. Kotanjant beş, kotanjant on, kotanjant on beş şeklinde kaç tane terimimiz var? Bunun için son sayıdan ilk sayıyı çıkarıp artış miktarına böleriz. Beşer beşer arttığını söylemiştik ve bir ilave ederiz. seksen beş eksi beş seksen, beşe böldüğümüzde on altı, bir ilave ettiğimizde on yedi. O halde burada on yedi tane terim var. Biz bunları ikişer ikişer gruplandırıyoruz. Her iki grubun sonucu bir oluyor ve arada çarpma işlemleri var. Fakat on yedi tane olduğu için ne olacak? Bir tane terim artacaktır. Artan terim ortadaki terim olur. beş derece ile seksen beş derecenin ortasını elde etmek için de toplayıp yarısını alabiliriz. Bu da doksan bölü ikiden kırk beş olur. O halde ortadaki kotanjant kırk beş yalnız kalacaktır. Kotanjant kırk beşin değeri de yine bir olduğu için o halde diğer birlerle birlikte ortadaki terim de bir olduğu için hepsini çarptığımızda sonuç bir olacaktır.